Hemofili nedir? Darbe alma, kesilme veya sürtünme gibi sebepler sonucu bir yerinizin kanadığını düşünün. Bir süre sonra kanınızdaki pıhtılaşma faktörleri sayesinde o bölgedeki kan durur ve yaranız kabuk bağlar. Ancak hemofili hastasıysanız kanama çok uzun sürer. Hemofili nadir hastalıklardan biridir ve genellikle genetik geçişlidir. Çoğunlukla X kromozomundaki bir mutasyondan kaynaklanır. Genetik olmayan hemofili hastaları da vardır. Bu durumda hastalık edinsel hemofili adını alır. Hemofili hastalarında kandaki pıhtılaşma proteinleri ya yoktur ya da yeterli düzeyde değildir. Bu nedenle bu kişilerde yaralanma, ameliyat veya diş tedavisi sonrası aşırı kanama görülür. Hatta bu kişilerin aşı olduktan sonra bile aşı bölgesinde kanama olur. Vücutlarında birçok morluk bulunur. Durup dururken burunları kanayabilir. İdrarlarında ve dışkılarında kan olabilir. Eklemleri ise ağrılıdır. Hemofili hastalarında kanama bir şekilde durdurulabilir ancak iç organlarda kanama meydana geldiğinde durum hayati önem teşkil eder. Hemofili hastasının hangi pıhtılaşma faktörü eksikse ona göre tedavi uygulanır. Tedavi eksik olan faktörün belirli zaman aralıklarıyla yerine konulmasıyla sağlanır. Hemofili hastalarında ameliyat veya diş tedavisi öncesinde koruyucu tedaviye başlanır. Hemofili hastaları sağlık kuruluşuna gittiğinde hastalığını sağlık çalışanına mutlaka söylemelidir.